Ben hepinize ayrı ayrı güveniyorum. Çok böyle keyifli bir maç izledim geçen hafta. Bu haftanın da en az geçtiğimiz hafta kadar keyifli olmasını istiyorum. Hayır, hayır, sen de abilere de tebrikler, başarılar dilerim de.
Aha geliyor.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Allah razı olsun.
Başkanım buyurun.
26 Sur nolu Orhan Pamukçu, 25 Sur nolu Tolunay.
Devam et, Yakup. Daral, daral, Çiro. Vallahi buradan beni aradı. Dedi abi sen de gel.
Evet, ne yapayım?
Gelemeyiz.
Çevir, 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 çevir. Çal! Çal! Hocam, oyuncu hocam! Başarılar.
Bugünkü maçtan sonra, geçen haftaki farklı bir galibiyetten sonra bugün Urfa derbisini oynadık. Rakibimiz gerek ekip anlamda 3 yıl beraber Futbol oynayan arkadaşlardan kurulu bir ekipti. Geçen sene hatta 3. Liginin çeyrek finalinden kapısından dönen bir takımdı. Tabii eksikliklerini biliyorduk. Kendi eksikliklerimizi de biliyorduk. İyi bir maç oldu. Sporcu arkadaşlarım oldukça sahada mücadelenin yanında savaştılar. Maalesef kötü bir hakem de maçın önüne geçti. Daha güzel bir müsabaka seyircilere izletebilirdi. Tabii eksikliklerimiz var. Bu eksikliklerimizi yönetim kuruluyla görüşeceğiz. Sayın Başkanımızla görüşeceğiz. Bize en az 3-4 tane futbolcu lazım. Öyle bir şey ki kamuoyu şunu bilmiyor. Ligimizde 9 takım var. 9 takımdan 5 takım düşüyor. Alttaki direkt 2 takım düşüyor. Her bölgeden de bir takım düşüyor. Uzun bir maraton olduğu için bizim transferde şartımız var. Başkanla, yönetim kuruluyla görüşüp inşallah en kısa sürede daha da iyi bir ekip izlettireceğim. Buraya gelen taraftarlar anlamında herkese teşekkür ederim. Özellikle futbol tarihinde ilk kez bir belediye başkanımız iki maçı 90 dakika sahada izledi. Bu da futbolcular için, bizim için bir nevi motivasyon oldu. Onun için çocukların ayaklarına sağlık. Hepsine teşekkür ederiz.